Evet sayın seyirciler, Zeytinlik Saint Germain Haddini Bilbao maçı başladı. Başarılar diliyoruz her iki takıma da. Eşref, Doğan, Faysal. Tekrardan Eşref. Eşref içeriye doğru geçmedi. Şimdi Ercan. Ercan sağ tarafa. Hasan. Hasan dar açıdan kaleye düşündü dışarıda. Evet, Yakup kullanacak serbest vuruşu. İşareti bekliyoruz hakemden. İşaret geldi Yakup. Geriye bıraktı Varli. Çekti. Vurdu dışarıda. Ramazan. Geçmedi. Şimdi iyi top. Gol pozisyonu, bir şut. Direkten döndü. Gole çok yaklaştı Haddini Bilbao Ercan'ın şutu. Şimdi Ramazan ortaya bıraktı Eşref. Eşref sıyrılmak istiyor. Yakup koydu ayağını Ercan. Ercan vurdu dışarıda. Faysal. Faysal uzun top Ramazan. Haşim. Faysal kurtarmak istiyor topu. Eşref dokundu Ramazan. Ramazan vurdu, ters bir kafa, korner. Eşref kullandı. Bir şut orada Doğan'dan, bir korner daha. Uzun top. Varli soğukkanlı bıraktı Hadi. Hadi'den yine Varli'ye. Ercan. Ramazan koşuyor orada. Osman dokundu. Yakup. Doğan kesti şimdi Eşref. Eşref. Osman ve Mustafa Varli gerçekten çok tecrübeli defans oyuncuları. Şimdi Çağatay sıyrıldı, vurdu. Güzel bir kurtarış. İkinci pozisyon Hasan dışarıda. Faysal. Eşref. Eşref sıyrılmak istiyor. Kurtardı topu araya doğru. Hadi'de kalıyor top. Yakup şimdi. Yakup'tan Hasan'a. Hasan'ın pası hatalı. Eşref Varli'den sıyrılamadı. Şimdi yüksek top Ercan. Gol pozisyonu. Korner. Korner kullanılacak sayın seyirciler. Ercan gönderdi. Dışarıda Ercan. Ercan taşıyor topu. Ercan bıraktı. Yakup. Tekrardan Ercan. Ercan vurdu direkten dışarıda. Ercan. Geriye Mustafa.
Ramazan'ın presi sürüyor Osman. Doğan aldı topu, kurtaramadı. Şimdi Yakup. Yakup bıraktı. Çağatay yerden gönderdi. Şut pas karışımı bilinçli gönderdiğini düşünüyorum Çağatay'ın. Güzel bir asist Çağatay'dan. Ercan'ın golü bir sıfır oldu durum. Tebrik ediyoruz. Faysal. Cihan. Eşref. Ve gol sayın seyirciler. Hemen yanıt geldi Zeytinlik'ten. Tebrik ediyoruz. Faysal geriye döndü. Yüksek bir top. Doğrudan Mustafa'ya gidiyor. Hadi de çıktı. Riskli hareketler Varli. Kaybetmedi topu. Şimdi Çağatay. Çağatay'dan iyi pas Yakup. Oradan da iyi pas Ercan. Bir daha Yakup. Vurdu. Mükemmel bir kurtarış. Korner kullanılacak şimdi. Sert bir korner. Ercan'ın önünde kaldı top. Ercan'dan araya mükemmel pas. Varli kontrol edemedi orada istediği gibi. Şimdi Haşim. Orada Osman'dan kritik müdahale. Haşim koşuyor. Ercan uzaklaştırdı. Karambol sürüyor. Haşim ısrarla topu ileriye göndermek istedi. Hakem oyunu durdurdu. Serbest vuruş kullanacak Zeytinlik. Hemen kullandılar. Eşref. Eşref sonuna çekti, vurdu. Yakup kesti. Şimdi Ramazan. Ramazan topa bastı orada. Pozisyonunu yitirdi. Yakup'ta top. Yakup'tan hatalı pas Cihan. Sıyrılamadı, oyun devam ediyor. Varli'den Yakup'a. Ercan. Tekrardan Yakup. Vurdu. Kaleci yine kurtardı orada. Eşref iyi yumuşattı topu ayağında. Eşref'ten Ramazan'a güzel sekansları izliyoruz bu dakikada. Eşref soluna çekti. Topuk pası başarılı ama Varli'den çok kritik müdahale orada. Şimdi bu mükemmel top, uzun top. Hasan topu aldı. Hasan bıraktı. Çağatay. Çağatay vurmadı. Ercan o da vurmadı. Yakup çizgide aldı köşede. Yakup sıyrılıp içeriye vermek istiyor. Çıkmadı top. Yakup da top hala. Kaleyi düşündü. Kaleci sonrasında direkt. Haşim uzaklaştırmak istiyor. Doğan uzaklaştıramadı. Yükleniyor Haddini Bilbao. Hasan. Varli. İyi top. Çağatay. Dar açıdan korner. Eşref.
Çağatay. Çağatay'ın pası Ercan. İyi paslaşmalar. Çağatay içeriye, Hasan sırtı dönük aldı. Verdi Yakup, sağına çekti, vurdu. Ramazan iyi kapattı orada şutu. Şimdi Osman içeriye doğru. Yakup. Çağatay öbür ayağına çarptı, top vuramadı. Eşref. Eşref tuttu topu ayağına, faulü aldı. Ercan. Araya mükemmel pas Yakup. Dar açıdan vurdu dışarıda. Eşref. Eşref sağ ayak vurdu, direkten döndü. İkinci gole çok yaklaştı Zeytinlik. Şimdi Ercan kontra atak, Yakup mükemmel bir kurtarış daha. Eşref. Bir önceki pozisyonda Osman'ı yaptı müdahaleye, faul dedi hakem. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Eşref var topun gerisinde, işaret verildi. Eşref bıraktı. Doğan vurdu. Barajdan döndü. Şimdi Mustafa. Ercan. Ercan sıyrılamadı Haşim'den. Valli vurdu. Top doğrudan Hasan'a. Yakup ortada aldı topu şimdi. Yakup'tan iyi pas. Hasan. Kornere çıkıyor top. Uzun top. Osman vurdu kafayı. Eşref. Haşim girdi araya. Tekrardan Ercan'ın önünde kaldı top. Ercan içeriye doğru. İnanılmaz kurtarışlar. İnanılmaz kurtarışlar. Ercan dar açıdan iç direkten döndü top. Güzel vurdu Ercan topa. Şimdi Eşref. Araya iyi düşündü. Biraz hızlı out. Eşref. Top Haşim'de. Bir birlik eşitlik var maçta. Ramazan. Araya doğru Osman'da kaldı top. Osman gönderdi. Doğan kesti. Şimdi Ramazan. Biraz bekledi orada. Eşref takım arkadaşlarına kızıyor. Ramazan bıraktı Eşref. İki tane tecrübeli oyuncu karşı karşıya, Yakup ve Eşref. Eşref'in ayağına bastı Yakup. Bir şut! İnanılmaz! Hasan bıraktı. Ramazan sarı kart görecek. Orada pozisyonu önlüyor Ramazan, teknik bir faul. Evet, serbest vuruş kullanılacak sayın seyirciler. Tehlikeli bir nokta.
Hasan geliyor. Hasan vurdu, barajdan döndü, korner. Korner kullanıldı. Yakup'ta kaldı top. Açı dar. Yakup bıraktı. Çağatay. Yine olmadı. İlk yarının son anları. Yakup saklıyor topu. İyi pas. Ve ilk yarı bitiyor sayın seyirciler. İlk yarı sonucu HADDİNİ BILBAO bir, Zeytinlik Saint Germain bir. Evet, ikinci yarı başladı. Tekrardan başarılar diliyoruz her iki takıma da. Ramazan'ın tellerde presi var. Hasan geriye döndü. Mustafa Varli. Güzel hareket orada. Hasan tek pas. Orada Hasan'a yapılan müdahale faul. Yakup vurdu. Barajdan döndü. Korner. Ercan kullanacak şimdi korneri. Ercan gönderdi. Ramazan vurdu. Varli yine gönderdi Ercan. İçeriye doğru Ramazan yattı yine orada topa. Kalecide kalıyor. Ercan. Gol istiyor HADDİNİ BILBAO Yakup. Yakup'tan Çağatay'a. İyi paslaşmalar, iyi paslaşmalar. Osman. Şimdi uzun top Osman'dan Varli'ye. Yüksek kaldı biraz. Orada Ramazan'ın yine bir tabanı var. Ercan kullanacak serbest vuruşu. İşaret bekleniyor. Ercan geliyor, vurdu. Yine mükemmel bir kurtarış. Çok güzel bir şut izledik. Osman gönderdi. Geçmedi. Şimdi bir şut. Bugün Zeytinlik'te Çağatay. Haşim kesti. Hasan'ın presi var. Uzaklaştırmak istiyor topu Zeytinlik. Şimdi Eşref. Terse iyi pas Faysal. Şu anda top yapamıyor Zeytinlik. Üstünlüğü kurmuş durumda HADDİNİ BILBAO Ercan. Çağatay içeriye doğru. Bir şut Osman'dan dışarıda. Evet, Eşref kullanacak serbest vuruşu. Eşref geliyor. Eşref bıraktı. Bir şut dışarıda. Faysal. Cihan. Doğan pası hatalı. Çağatay verdi Osman. Osman yüksek gönderdi. Hasan iyi düşündü orada. Doğan kesiyor. Evet, korner kullanılacak. Doğrudan kaleye. Orada defanstan döndü. Hasan'dan da dönmüş olabilir. Şimdi Yakup sıyrılmak istiyor. Ramazan'ın müdahalesi faul. Mustafa.
Mustafa içeriye doğru. Defans kesti. Doğan'da kaldı top. Ramazan. Haşim Çağatay'dan döndü. Orada inanılmaz şeyler oldu. Oyun devam ediyor. Doğan hemen verdi pasını Ramazan. Eşref. Sağ tarafa biraz yavaş. Faysal yerden vurdu. Yakup kesti korner. Eşref. Eşref bıraktı. Oyun devam ediyor. Ercan. Şimdi Yakup. Çağatay. Çağatay sıyrılmak istiyor. Ramazan'dan sert müdahale. Evet, Çağatay var topun gerisinde. Çağatay! Oradaki boşluğu çok iyi gördü, attı Çağatay. Ramazan'ın faulü çok pahalıya mal oluyor sayın seyirciler. Çağatay'ın golü iki bir oldu durum. Eşref riskli hareketler. Şimdi Ercan. Çağatay! Hasan kurtardı. Eşref taşıyor topu. Eşref orada güzel bir hareket yaptı. İstemeden Çağatay vurdu orada, faul. Eşref. Tekrardan Eşref içeriye doğru. Varli. Ercan. Ramazan'da kaldı top. Ramazan sıyrılamadı. Şimdi Yakup. Vurdu dışarıda. Yakup kullanacak korner vuruşunu. Yerden gönderdi. Defans kesti orada. Etten duvar ördüler. Karambol sürüyor. Sonrasında Doğan uzaklaştırdı. Eşref. Düştü yere Ercan. Bıraktı Osman. İyi pas Çağatay. Çağatay sıyrıldı. Çağatay kaleyle karşı karşıya, Hasan'ı geçemiyor yine. Hücum devam edecek Ercan. Ercan içeriye doğru Hasan bıraktı. Çağatay. Ercan. Geriye döndü Adiye. Ercan. Araya doğru iyi pas, gol pozisyonu. Yine Hasan. Sonrasında Hasan'ın müdahalesi, faul. Eşref. Verdi Haşim.
Doğan. Ramazan koşuyor, Yakup koşuyor, Hadi koşuyor. Herkes koştu. Hadi mükemmel kurtardı. Eşref çok akıllıca vurdu orada. Şimdi Eşref tekrardan. Pasını Osman kesti. Yakup girdi araya. Varli. Çağatay. Hasan alamıyor topu. Ramazan. Varli kesti. Yakup. Mustafa. Çağatay. Eşref. Ercan özür dileriz. Şimdi Varli yine içeriye göndermek istedi, olmadı. Kaybetmiyor orada topu. Güzel hareketler. Verdi Yakup. Hasan'dan çok iyi tek pas. Orada oyun duruyor. Hasan'ın yüzüne bir darbe var. Ercan mükemmel hareket. Hasan dokundu. Ercan vurdu. Doğan kesti. Şimdi Eşref. iki bir durum sayın seyirciler. Her an her şey olabilir. Çağatay kesti. Gönderdi içeriye, gol pozisyonu dışarıda. Ramazan. Eşref. Eşref dengesini kaybetti. Yakup. Haşim kesti. Faysal. Orta iyi pas Eşref. Vurmadı. Hasan kesti. Müdahale sert fol. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Ramazan geliyor, Eşref geliyor. Eşref aşırtma bir vuruş dışarıda. Osman. Çağatay. İyi sıyrıldı. Araya doğru iyi pas. Ercan. Orada Doğan'dan kritik müdahale. Ercan kullanacak şimdi korneri. Yüksek gönderdi. Bir şut Çağatay'dan ve gol. Son dört dakika maçta Çağatay galibiyeti daha çok yaklaştırıyor. Haddini Bilbao'yu Çağatay'ın golü, tebrik ediyoruz. Topun gerisinde Osman ve Varli var sayın seyirciler. Varli vuracak. Sert bir şut. Hasan baraja da sekti orada, değdi. Hasan tellerde.
Orada tellerde mücadele devam ediyor. Hasan geriye döndü Ercan. Şu anda her geçen saniye Haddini Bilbao'nun lehine. Hatalı pas Ercan'dan. Eşref Ercan'ı geçemedi. Yakup iyi sıyrıldı. Sonrasında Ramazan da aldı topu. Varli, Ercan. Mükemmel hareket. Ercan orta şut karışımı, bir vuruş out'a çıkıyor. Eşref araya doğru Doğan. Çağatay kesti. Verdi pasını Ercan. Topu Haşim'de. Eşref. Orada sitem etti arkadaşlarını Eşref. Şimdi Ercan. Ercan sıyrıldı. Ramazan'ın mücadelesi devam ediyor orada. Korner. Evet, serbest vuruş kullanılacak. Eşref geliyor. Eşref vurdu. Barajdan döndü. Hasan süratli. Hasan Ramazan'dan sıyrıldı. Sert bir şut dışarıda.